Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Recep. Yeni bir eFootball Mobil videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar haftanın oyuncularından top açılımı yapacağız. Yine Şampiyonlar Ligi ve Lig Player of the Week olmak üzere iki tane haftanın oyuncuları paketi geldi. Toplamda 545 MC'miz var arkadaşlar. Buradan iki paketten şansımı deneyeceğim. Çoğunlukla arkadaşlar Şampiyonlar Ligi paketinden açılım yapabilirim. Öncelikle ücretsiz haklarımızı açalım. Tabi onun da öncesinde şurada bir gol oldu kısmından bir tane ücretsiz top açma hakkımız var. Zaten çekiliş hesabımızdayız arkadaşlar. Buradan da henüz bir Epic veya Showtime bulamadık. Umarım bu hakkımızı da bulabiliriz. Şöyle ikinci de anlaştık bakalım. Ve geldi. Epic veya Showtime geldi. Açıkçası ben burada Beckham dışında diğer oyunculara razıyım. Tony Adams gibi duruyor. Evet, Tony Adams geldi. Defans hattında işimize yarayacak bir oyuncu kendisi. Şöyle atlayalım arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi buradan güzel başladık açıkçası arkadaşlar. Bakalım haftanın oyuncularında da umarım şansımız döner. Öncelikle iki taraftan da ücretsiz açma haklarını bir kullanalım. Tabi oyunculara bir bakalım öncelikle. Buradan Alisson'u isterim arkadaşlar. 100 genel dereceye ulaşıyor kendisi. Kullandık bakalım. Bakalım kim gelecek? Paketin en iyi oyuncusu Pedri geldi arkadaşlar. Yani normalde sevinirdim ama yine de fena değil diyelim. Çünkü kaleci gelse daha iyi olurdu. Kaleci her zaman gelmiyor ve yüksek seviyeli bir kaleci Alisson. Şampiyonlar Ligi'ndeki oyunculara da kısaca bir göz atalım. Buradan da Stones olabilir. Yine defans hattı için. Arujo olabilir. Onun dışında belki Dembele olabilir. Farklı bir pozisyonda gelmiş. Şuradan da 3 iptal yapalım bakalım. Bakalım buradaki ilk oyuncumuz kim olacak? Milan mı? Milan gibi duruyor. Yo, 27 Rogers geldi. 93 genel derece kendisi. Morgan Rogers. Şimdi arkadaşlar burada 500'e futbol paramız olduğu için bir taraftan 3 tane bir taraftan da 2 tane açacağız. Acaba buradan Alisson için bütün şanslarımı denesem mi? Tek tek bir gidelim. Duruma göre son topta bir karar veririz. Yine şöyle 3 iptal yaptık. Şuradan ilk hakkımızı bir kullanalım arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz uzun zaman sonra bir Club Selection paketi geldi Liverpool takımının. Yani ondan top açılımı yapmak mantıklı olur mu? Sizler de bu konudaki fikir ve görüşlerinizi yorumlar kısmında yazarsanız arkadaşlar ona göre bir yol ilerlemeyi düşünüyorum. Duruma göre top açılımı yapacağım veya yapmayacağım. Şöyle atlayalım bunu da. Paulo Nacho geldi. Ligimizde Trabzonspor'da da forma giymişti kendisi. Buradan da ilk 100 eFootball paramızı verelim. Ya Dembele ya Stones gelirse tamamen haftanın oyuncuları kısmından yani lig kısmından ilerleriz arkadaşlar. Bakalım kırmızı bir forma. Atletico Madrid'den Giuliano. Sağ kanat. Güçlendiricili bir oyuncu kendisi. Kaldı. İki taraftan da ikişer hakkımız. Şöyle iptal falan yaptık. Pakete geldik. Alisson'a bir tıkladık. Yani Alisson'un gelmesini gerçekten isterim. Geçen sefer biliyorsunuz Ederson'u istemiştik. Bulamamıştık. Bari bu sefer Alisson'u bulalım. Hadi bakalım kim gelecek? Ajax'tan kimmiş bu? Taylor geldi. Kenneth Taylor aynen. Oyun tarzına bir bakacağım arkadaşlar. Boşluk kollayan ama evet boşluk kollayanmış kendisi. Genç de bir oyuncu zaten. Belki özelliklerine göre kullanabiliriz arkadaşlar. Son 200 MC'miz. Şuradan da bir tane açalım. Son topta da bir karar veririz artık. Yani umarım buradan Stones veya Dembele gelir. Biraz basılı tuttuk. Hakkımızı kullandık buradaki. Hadi bakalım kim gelecek şansımıza. Bakalım kırmızı bir forma. Barcelona Araujo geldi. 99'luk yani 99 genel dereceye çıkıyor maksimum takımda. Özellikleri fena değil arkadaşlar. Yine yedek olarak kadromuzda iş yapabilir kendisi. Yani ben kaleci için arkadaşlar sol taraftaki League Player of the Week'inden son hakkımı kullanmak istiyorum. Umarım çıkartabiliriz Alisson'u. İlk başta ücretsiz de Pedri'yi bulmuştuk. Sonrasında alt taraflardan oyuncu bulduk. Şöyle iptal yaptık. Bir daha girdik.
Böyle geri geldik. Yine iptal falan yaptık. Buradan da iptal yaptıktan sonra ikinci de anlaşalım bakalım. Baya karışık bir taktik denedik. Umarım işimize yarar. Pek umudum yok açıkçası. Yani geçen sefer Ederson'u bulamamıştık. Burada da bulamadık. Milan'a gitti. Yani Pedri'yi sol tarafta Pedri'yi verdi. Sağ tarafta Milan'dan orta sahayı verdi ama ortadaki maalesef istediğimiz Alisson'u vermedi oyun. Şöyle de gösterelim sizlere. Yani haftanın oyuncuları kısmında açıkçası pek şansım tutmadı bu hesapta. Şimdi arkadaşlar çıkardığımız oyuncuları da hızlıca bir kadromuza ekleyelim. Maksimum hallerini de görelim. Şuradan alınma sırası yapalım hemen listemize. Öncelikle defansif orta sahamızla başlayalım. 97'ye kadar çıkıyormuş kendisi. Araujo'yu De Ligt'in yerine aldık. 99 oluyor. Şu sağ kanat oyuncumuzu Ribery ile değiştirelim. 97'ye çıkıyor. Tabi güçlendiricisi var arkadaşlar. Bunu da dile getirmek gerek. Şöyle göbek oyuncumuza da alalım. O da 97'ye çıktı. Taylor. Onuachu 95 falan olur sanırım. 96'ya kadar çıktı kendisi. Şöyle şu sol kanatta oynuyormuş oyuncumuz. Morgan Rogers. O da 97'ye kadar çıktı. Ve arkadaşlar son olarak Pedri. Pedri'yi de şöyle yedeklerde diğer kartıyla değiştirelim. 101'lik oluyor Pedri'de. Tony Adams'ın yükseltmesini arkadaşlar daha sonra yaparım. Videomuz çok uzun olmasın. Fena bir top açılımı olmadı arkadaşlar. Tabii ki hedeflediğimiz oyuncuları bulamadık ama çok da düşük seviyeli oyuncular bulmadık en azından. Buna da şükür diyelim. Vakit ayırıp izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.